Hepinize merhabalar. Bugünkü videomuzda otomobil sektöründen bir bilgiyle karşınızdayız. General Motors yani Opel ve Chevrolet'in sahibi Opel'i satmaya karar verdi. Yıllardır Opel'den zarar ettiklerini dile getiren General Motors markayı Fransızlara satmaya karar verdi. Alıcı taraf ise PSA yani Citroen ve Peugeot'un sahibi olan şirket. Görüşmeler şimdilik devam ediyor. Mart'ın ilk haftasında satışın gerçekleşeceği söyleniyor. Opel'in satılmasıyla Avrupa'da markası kalmayacak olan General Motors, Chevrolet'i tekrar Avrupa piyasasına sokabilir. Biliyorsunuz Opel'in önünü açmak için Chevrolet'i geri çekmişlerdi. Bu bizce kötü bir politikaydı tabii ki. Yeni Cruze'ları ve diğer araçların yeni modellerini görmek bizi mutlu edecektir. Umarız Chevrolet'i tekrar Avrupa piyasasında görürüz. Opel'in PSA'ya geçmesiyle Chevrolet dönerse servisi ve bayilikleri birlikte yürütemeyecektir. Bizce Chevrolet geri dönerse sil baştan yapmayacaktır. Bir marka ile anlaşıp tekrar ortak servis ve satış vermeye başlayabilir. Tabi bunlar söylenti, ne kadar doğru olduğunu bilemeyiz. Ama umarız geri döner. Bizler de uygun fiyata lüks araçlara binmeye devam ederiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.